Herkese selam foodilerim. Bugün Kaş'ın ruhunu en güzel şekilde yansıtan yegane restoran Müpptela Ocakbaşı'na geldik. Tabii bana göre öyle ama eminim siz de gördükten sonra aynı şeyi düşüneceksiniz. Kaş'a ne zaman gelsem en az bir akşam mutlaka buraya geliyorum. Şimdi tabii yine her zamanki gibi erken geldik mekana ama burası full doluyor. Çok seviliyor, müdavimleri olan bir yer. Yeşillikler içinde şirin bir bahçesi, sıcak ortamı, farklı ve lezzetli mezeleri, etleri, kebapları, güler yüzlü personeli ve yemeğe eşlik eden Türk sanat müziğinden seçmelerle ocakbaşı ve meyhane kültürünü bir arada sunan samimi bir Kaş meyhanesi burası. Kocaman da bir bahçe var böyle, oturma alanları. Evet, mekan sahibesi Seda Hanım, anlatın bakalım ne mezeler var?
Deniz börülcesi yapıyoruz.
Evet.
Yanında yeşil vadi var. Ezine, fesleğen, ceviz.
Hı hı.
Onun yanında papagannis, közlenmiş patlıcan, sarımsaklı yoğurtlu ve cevizli.
Nedir bu? Hı hı.
Onun yanında likya mezesi yapıyoruz.
Hmm, güzel.
Kereviz, havuç, dereotu, sarımsaklı yoğurtlu.
Evet.
Favamız çok meşhurdur.
Evet, biliyoruz. O çok güzeldi gerçekten.
Aynen. Köpeoğlumuz var.
Hı hı.
Patlıcan mütebbelimiz var ve acılı cunda mezemiz var.
Evet, süper.
Bu sucuk özel yaptırıyoruz.
Hı hı.
İçinde Antep fıstığı ve hellim peyniri var.
Oo, size özel bir spesiyel.
Evet.
Hellimli fıstıklı sucuk.
Ve közde soğan sarımsak.
Oh, cızır cızır.
Nar ekşili.
Buranın en güzel ara sıcaklarından pastırmalı humus ve yaprak ciğer de geldi.
Dana yanak demi-glace sosuyla yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde soslu geliyor güveçte.
Oh. Evet, muhteşem bir sofranın üzerindeyiz şu anda. Seda Hanım, biraz bize burayı anlatın. Kaç senelik bir mekan, nasıl bir mekan? Sizden dinleyelim.
altı yıldır işletiyoruz biz burayı.
Evet. Hı hı.
Hem ocakbaşı meyhane konseptimiz.
Evet.
Et konusunda iddialı olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Şu anda tadına bakmak istediğiniz dana yanak soslu geliyor. Demi-glace sosuyla beraber.
Hı hı.
Yaprak ciğerimiz var.
Hı hı.
Pastırmalı humusumuz var.
Evet, süper.
Onlar da çok güzeldir.
Hı hı.
Aynı zamanda beyti sarma, burada gördüğünüz.
Hı hı.
Yağlı kara, kuzu sırt.
Yağlı kara. Hı hı.
Yağlı kara çok iddialı bir et. Çok beğeniliyor. Sucuğu kendimiz yaptırıyoruz.
Evet.
İçerisinde hellim peyniri ve fıstık var.
Hmm, güzel.
Şu da ocakbaşının olmazsa olmazı soğan ve sarımsak nar ekşili sosla geliyor.
Nasıl beğeniliyor mu? Güzel bir eşlikçi. Ben hiçbir yerde görmemiştim ama bunu.
Evet, çok güzeldir.
Siz mi icat ettiniz, benim mi haberim yoktu?
Yo, var bazı ocakbaşlarında ama çok güzel.
Hmm. Hmm, sucuk harika. Şimdi fiyat kısmına gelecek olursak lezzetine, ortamına, kalitesine, hepsine e, bakarsak çok güzel bir performans. Fiyatlar uçuk değil. Gayet bence olması gerektiği gibi.
Yani fiyat kalite performansı açısından iyi. İyi buldum burayı. Buraya gelip keyifli yemek yiyebilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Başka bir mekanda görüşmek üzere.